Herkese selamlar. Bugünkü videomuzda market tipleri ve brokerlar hakkında biraz konuşacağız. Ee, alsata girmeden önce e, neyle alsat yapacağız, nerede alsat yapacağız, biraz bunun hakkında bir genel bilgi sahibi olalım istedim. Alacağımız, satacağımız pariteler, işte borsalar, işte firmalar, nerede ne var, ee, süreç nasıl işliyor, böyle bir tam eğitime girmeden önce ufak bir e, bilgi seline tutayım istedim sizi. Şimdi markette yaklaşık üç veya dört tip market tipi var. Onları şöyle açıklayabilirim. Mesela birincisinden başlayalım. Birinci market tipi spot market tipi arkadaşlar. Yani buna mesela ne diyebilirsiniz? İşte hisse de diyebilirsiniz. Stock market de diyebilirsiniz. Bunların hepsi aynı yere çıkar. Buradaki e, asıl olay şudur. Burada alım satım anlık fiyattan yapılır. Yani o an fiyat neyse ekranda, atıyorum işte Bitcoin doksan bin, doksan iki bin, doksan üç bin, doksan beş bin. Direkt o fiyattan alır veya satarsın. Herhangi bir şey yoktur. Ee, aldığın ürün direkt sana teslim edilir. Yani hızlı teslimat olur burada. Yani ne olur? Bitcoin'e basarsın, buy basarsın, tak direkt ürün senindir yani. Ee, ürün dijital olarak senindir. Yani gerçek coin olarak, hisse, döviz olarak senin. Yani trade değil. Ürünü gerçekten işte atıyorum çantanı almış oluyorsun burada. Yani bir herhangi bir kuyumcuya gidip işte bir altın almak, çeyrek almak gibi bir şey. Bu direkt ürün sana ait bir şey oluyor. Yani buradaki markette tek yönlü bir kazanç var. Tek yönlü. Yani tek yön nedir? Sadece market yükselirken para kazanırsın burada. Market düşerken para kaybedersin. Buradaki olay odur. Burada kazanman için marketin yükselmesi lazım. Mesela e, burada ne gibi şeylerle trade edersin? Mesela bak sol tarafa koydum. Burada sol tarafta gördüğüm bütün ürünlerle alsat yapabilirsin. Çok rahat bir şekilde dövizciye gidersin yaparsın, işte kuyumcuda yaparsın, e, dijitalde yaparsın. E, işte bir U S D verip atıyorum bir nokta on üç euro alırsın mesela. İlla gidip işte beş yüz altı yüz dolarlık falan almana gerek yok. İşte mesela burada forex pair'ler var. Bu commodities'ler şöyle. E, altın altın bunların böyle farklı bir sınıflandırılması, kategorilendirilmesi yine Forex'in altında geçer bu. Altın X A U U S D diye yazılır. Bakın burada E, Euro'nun, İngiliz sterlinin, Japon yeninin, işte İsviçre frangının, burada farklı farklı isimler var. Siz bu isimleri şey yazacaksınız. TradingView'da e, parite ismi yazarken, enstrüman ismi yazarken bilmiyorsanız ne yazacağını, ne yazacağınızı buradan bunlara bakarak bunları yazabilirsiniz. Bir problem yok. Bu grafikler karşınıza çıkacaktır. Bu paraların grafikleri. Ee, mesela başka ne var? Enerji var. İşte gaz var. İşte yakıt var. Petrol var. Ee, daha sonra işte kakao var, pamuk var, şeker var. Bunların hepsi spot olarak alınıp satılabilir. Bunda hiçbir problem yok. Yalnız buradaki indeksler, futures options'lar e, spot olarak alınıp satılmıyor. Bunların e, olayı başka. Onlara geleceğim. Kripto da aynı şekilde e, spot olarak al sat yapabiliyorsunuz. Şimdi diğer market tipine geçelim. Diğer market tipi futures market. Bakın burada da adı var zaten hemen aşağıda gördüyseniz. Şimdi futures market'in olayı biraz spot'tan farklı. Burada hem fiyat yükselirken de para kazanabiliyorsunuz. Fiyat aşağı doğru düşerken de para kazanabiliyorsunuz. Bu marketin güzelliği bu. Şimdi Futures Market, bakın adı da üstünde Futures, gelecek, geleceğe odaklı. Burada aldığınız herhangi bir şey sizin böyle işte spotta aldığınız gibi işte çantanıza veya kasanıza gelmez. Burada aldığınız şeylerin hepsi şöyle kontrat usulüdür. Firma borsa tarafında bir likidite bulunur, yani ürün bulunur. Ancak bunu size e, geçici olarak verir. Yani dersin ki mesela işte fiyat buradan buraya gidecek. Bu süre aralığında ürün sende olur. O süre aralığı bittiği zaman ürün senden geri alınır. Hemen düzgünce yazalım. Kontrat yok. Kontrat, kontrat usulü, geleceğe dönük. Biraz daha detaylandıracağım bunu. Şimdilik sadece biraz böyle dümenden not işleri. Burada kaldıraç olayı var. Buna değineceğim birazdan. Kaldıraç olayı var. Long short pozisyonlar var. Bunlara da değineceğim. Bunlar anahtar kelimeler, aklıma geldikçe yazıyorum. Ee, Evet. Şimdi burada dediğim gibi bir marketteyken mesela atıyorum Bitcoin'in fiyatı şurada. Diyorsunuz ki ben Bitcoin satın almak istiyorum. Ee, yükselecek. Tamam. Alıyorsun, yükseliyor. Para kazanıyorsun. Ama diyorsun ki Bitcoin fiyatı çok yükseldi. Düşecek buradan. Tamam diyorsun. Ona göre bir kontrat satın alıyorsun. Yani short açıyorsun. Aşağı doğru para kazanmak istiyorsan. E ne oluyor? Aşağı doğru sattığında fiyat hedeflediğin yere geldiğinde paranı cepliyorsun. Bu iş bu kadar. Futures marketin güzel yanı bu. Düşerken de para kazanabiliyorsun. Ee, burada kaldıraç olayı da var. Yani şöyle. Şimdi mesela spotta neydi spotta? Spotta yüz dolar bakiyen var diyelim. Sen yüz dolarlık alışveriş yapabilirsin. E bu da senin kazancını bir yerde limitliyor aslında. Ama Futures'ta e, platformun sana sunduğu kadar kullanabilirsin. Atıyorum platform sana on kaldıraç sunar. Senin bakiyen yüz dolardır. E ne oldu? Bunu ona çarptığın zaman senin al sat yapabileceğin miktar bin dolar olur. Yani bu ne işe yarar? Buradaki kaldıraç şu işe yarar. Aslında bu e, kötü bir şey değil. Şu yandan iyi. Şimdi genelde futures ve vadeli işlem yapanlar scalper, işte day trader gibi hani bu tarz e, gün içerisinde işte küçük aralıklarla al sat yapan kişiler olur. Şimdi bu kişiler ne yapar? Şöyle yapar. Mesela bakar Bitcoin'de long var. Bitcoin'i longlar. Bakar Ethereum'da short var. Ethereum'u longlar. Buna yüz dolar attı. Buna yüz dolar attı. İşte bakar başka Euro'da long var. Euro'ya da yüz dolar attı. İşte bakar işte İngiliz sterlinde short var. İngiliz sterline de yüz dolar attı. Ne oldu? Aynı anda dört beş pozisyonda bulunabildi. Sistemin burada sunduğu kaldıraç sayesinde. Olayı anladınız mı? E, Buradaki kaldıraç o işe yarıyor. Ama tabii burada riskinizi yönetiyorsunuz. Yine kaybedeceğiniz paralar belli. Atıyorum bu işlemde beş dolar, beş dolar, beş dolar, beş dolar maksimum zarar ayarlıyorsunuz mesela. İşlem totalinde yirmi dolar kaybediyorsunuz. Ha yine mesela yirmi dolar gittiğinde burada seksen dolar kalıyor ama yine ona çarptığında sekiz yüz dolarlık yine işlem açma hakkı veriyor size. E bu hakkı veriyor da hepsini kullanmıyoruz burada. Bunun belli bir kısmını kullanıyoruz. Ee, belli bir kısmını kullanarak mesela aynı anda tek işlem açabilecekken mesela spotta yüz dolarlık sadece Bitcoin alırsın. yüzde on yükselirse on dolar kazanırsın. Ama aynı anda dört işlem açtığın zaman yüzde on yükseldiğinde dört yüz dolarla kırk dolar kazanabilme şansın oluyor. Tabii ki bu sadece iyi analiz yapan ve riskini yönetebilen kişiler için. Futures'ın olayı bu. Futures markette nelere al sat yapabiliyoruz? Sol tarafta gördüğünüz her şey veya görmediğiniz, yani aklınıza ne gelirse Futures Market'te bunun al satını yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani burada işte S and P beş yüz, Nasdaq, Dow Jones, DAX kırk, işte D E elli, işte bir sürü endeks, Bitcoin, kripto para birimleri, işte altın, gümüş, bakır, işte toka, bilmem ne, şirket hisseleri. Burada gördüğünüz her şey Futures'ta çok rahat bir şekilde alsat yapabilirsiniz. Zaten bütün piyasa Futures üzerinden dönüyor aslında, day trader veya herhangi bir şeyseniz. Biz de zaten burada e, Futures kısmında trade atacağız. Vadeli işlemlerde. Başka bir market tipi daha var arkadaşlar, ona bakalım. Bu market tipi biraz eğlenceli bir market tipi. Kafanızı karıştırabilir. Küçük bir özet geçeceğim. E, bilmeniz açısından. Şimdi nedir bu market tipi hocam? Hemen bakalım. Hop, kalem biraz sıkıntıymış. Option. Şimdi bu markette de hem yükselirken hem de düşerken para kazanabiliyorsun. Ama buranın olayı farklı. Futures'a çok benziyor ama değil. Şöyle. Şimdi atıyorum burada ne var mesela, bakalım. Burada yok ama örnek diyelim. Apple'ın hissesi diyelim. Şu anda elli dolar. Apple bu şekilde yazılıyor. Şu anda güncel hissesi elli dolar. Ama sen bunu şu anda satın almak istemiyorsun. Sen şöyle diyorsun. Diyorsun ki bir ay sonra ya da bir ay içerisinde eğer Apple hissesi yetmiş dolar olursa bir ay içerisinde ben bundan iki adet satın alma hakkı istiyorum. Satın alma hakkı istemek aslında bilet gibi bir şey. Ne oluyor? Bir ay sonra Apple'ın hissesi yetmiş dolar oluyor. Ama sen bunun için işte şurada elli dolar ödemedin. E, bilet parası ödedin. Bilet parası daha ucuz. Bilet parası işte atıyorum beş dolar gibi bir şey. beş doları önden ödüyorsun ve sen bu bilete hak kazanıyorsun. Şimdi eğer bir ay içerisinde bu senin dediğin e, fiyat bölgeye gelirse ne oluyor? Apple yetmiş dolar oldu, seksen, doksan, yüz dolar oldu değil mi? yetmiş doları da geçti bir ay içerisinde. Sen hala bu biletini harcamadın. Şimdi yetmiş dolara geldiğinde istersen harcayabilirsin, istemezsen harcamazsın. yetmiş dolara geldiğinde eğer iki tane alacak paran yoksa şu şekilde de para kazanabilirsin. Mesela sen bu bilet hakkını beş liraya aldın ya. Şimdi fiyat yüz dolar. E, sen diyorsun ki bende yetmiş dolarlık Apple hissesi var. İşte bilet hakkı var. Bunu isteyen biri olursa ben bilet hakkımı da devredebilirim. Borsadan satıyorsun. Tabii ki fiyatı borsa belirliyor. Onun bir fiyatı var. İşte diyor ki biletini mesela otuz dolardan satabilirsin diyor borsa sana. Ya da sen buradan yetmiş dolara iki tane şey alırsın yüz kırk dolara. Ee, Apple hissesi alırsın. E, Apple hissesi tanesi ne kadardı? yüz dolar. E ne oldu? İki tanesi iki yüz dolar. Pak tak ne oldu? altmış dolar karın oldu. Şimdi bak, hem aşağı düşerken de aynı sistemle şey yapabiliyorsun. E, satış emri verebiliyorsun. Ama burada olay şu. Option'da süre vermen şart. İşte süre, adet, parça, bunların hepsini belirtmen lazım. Kaç adet? İşte süre şu hisse. E, hisse oraya geldiğinde almak gibi bir zorunluluğun yok. Ama Futures'ta var. Futures'ta fiyat dediğin yere geldiği zaman işlemi açıyorsun ve pozisyonu taşıyorsun. Mesela buradaki fark ne? Option'da diyelim fiyat yetmiş dolar oldu değil mi? Fiyat çıktı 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 tak düştü. Sen biletini kullanmadığın için paran cebinde kaldı. İşte Futures'tan oldu. Burada aldın, tak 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 yükseldi, tak zarar ettin, pozisyon kapandı. E tabi hepsinin kendisine göre e, zorlukları, eksileri, artıları var. Bu markette bu şekilde çalışıyor. Size bilgi vermek istedim. Peki Option Market'te ne alıp satabiliyoruz? Arkadaşlar sol tarafta yine gördüğünüz her şeyi, buradakilerin hepsini Option Market'te rahat bir şekilde alıp satabiliyorsunuz. Hiçbir problem yok. Hem düşerken hem de yükselirken para kazanabiliyorsunuz. Şimdi market tipleri genel olarak bu kadardı. Biz Futures vadeli markette takılacağız. Futures vadeli markette ne yapacağız? Bunların hepsini kaldıraçlı veya kaldıraçsız bir şekilde alıp hem yukarı giderken hem de aşağı giderken nasıl para kazanacağız onu öğreneceğiz. Şimdi e, market tipleri genel olarak bu kadardı. Biraz size brokerlardan bahsetmek istiyorum. Şimdi mesela ekranda gördüğünüz gibi e, internetten aldım bu resmi. İşte yüzlerce farklı broker var. Bunların her biri bir firma, bir şirket. Ya burada ben işte şu aşağıdakilerin yani hiçbirini önermiyorum yani e, sadece internette ismini gördüm. Şimdi ne neden bu kadar farklı firma var? Bunlar ne işe yarıyor? Broker nedir? Broker şudur. Broker, çok güzel bir şey çizdim. Broker aracı bir firmadır arkadaşlar. Aracı, siz ve likidite. Tek tek çizdim ha ona göre. Şimdi bu aracı ne yapar? Bu aracıyı size ben şöyle kısaca özetleyeyim. Şimdi diyelim ki sizin yüz liranız var değil mi? yüz liraya altın almak istiyorsunuz. Ne yaparsınız? Siz bu yüz lirayla kuyumcuya gidersiniz. Kuyumcu size ne yapar? Kasasındaki altından yüz dolarlık size verir. Fiziksel olarak bir altınız olur. Şimdi burada kuyumcu nereden para kazanır? Kuyumcu size altını satarken belli bir komisyon alır. Komisyon.
Bu size verdiği hizmetin bedelidir. Yani onun dükkanında alışveriş yapmanızın bedelidir. Yani yüz dolar ödersiniz ama işte tam yüz dolarlık altın almazsınız. doksan sekiz doksan beş dolarlık bir altın alırsınız. Oradaki iki üç dolar da onun komisyonudur. Bir de burada spread diye bir şey alır aracı sizden. Nedir bu spread? Makas diye de geçer. Şu kalemi de bir düzelteyim. Rezalet bir kalem. Makas diye de geçer. Şimdi bu makas nedir? Bu makas şudur arkadaşlar. Şimdi aracı burada kendine bir böyle e, gizli bir komisyon gibi bir şey atar. Aslında hem kendisini korur hem de araya biraz daha böyle gizli komisyon atar. Bazen bunu almazlar, sadece bunu alırlar. Bazen ikisini de alırlar. Şimdi ne oluyor bu spread? Mesela sen grafikte altının fiyatını yüz dolar görüyorsun, değil mi? Okey, çok güzel. Ama aslında altının gerçek alış fiyatı doksan beş dolar, satış fiyatı yüz beş dolar. Şimdi hocam bu beş dolar fark nedir? Şudur. Altın diyor ki altıncı işte aracı, buradaki komisyoncu. Eğer sen diyor e, bana altın satacaksan ben diyor bunu doksan beş dolardan alırım. Ama diyor altın almak istiyorsan ben sana yüz dolarlık altını yüz beşten satarım. İşte bildiğiniz komisyonun işte fiyata entegre edilmiş hali. Siz aslında yüz dolar verdiğinizde doksan beş dolarlık altın almış oluyorsunuz burada. Bu komisyon ve spread tüm borsa firmalarda vardır arkadaşlar. Bu komisyon ve firmaya göre e, bu komisyon firmaya göre değişiyor. Elinde mesela firmanın buradaki altın, işte euro, sterlin hissesi ne kadar fazlaysa buna da likidite deniyor, kaynak. Buradaki al sat farkı komisyonu o kadar düşüyor. Mesela şuraya bakalım. Burada mesela bir sürü borsa var. Mesela işte Binance'da, CoinW'de, işte Gemini'de, Coinbase'de, Crypto nokta com'da, Gemini'de mesela Bitcoin likiditesi çok fazla. Şimdi Bitcoin likiditesi fazla olduğu için bunlar size düşük makas aralığıyla böyle işte market attığınızda direkt olarak hesabınıza birebir fiyatta düşük komisyonsuz Bitcoin verebiliyor mesela vadeli ve spot işlemde. Ama mesela bu aşağıda baktığınız şeyler, bunlar Forex firması. Bunlarda ne vardır? Bunlarda döviz vardır. İşte altın vardır. Altın vardır, gümüş vardır. İşte, işte pamuk vardır. Hepsinde yoktur. Birisinde un vardır, birisinde pamuk, birisinde kakao, birisinde euro, birisinde sterlin, işte birisinde bilmem ne. İşte bunu şey yapmadan önce, başlamadan önce araştırmak lazım. Ee, biz de bu tarz forex alım satım yapacağımızda bunları araştıracağız. Bakacağız hangisi nedir. E şimdi burada ne oluyor?
Hangisinde hangisi çoksa o o kadar uygun fiyat veriyor sana ve sen de oradan al satını rahatça yapıyorsun. Ona göre de komisyon alıyor senden. Hepsinde hepsi bulunmuyor dediğim gibi. E, hepsinde farklı farklı şeyler var. Mesela bunlarda da bu bulunmuyor, bunlarda da bu bulunmuyor. Ona göre ne alıp satacaksanız ona göre düzgün bir markete giriş yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi brokerlar başka ne yapar? Brokerlar dijitalde şunu yapar. Bakın bu aracı dijital firmalardan bahsediyorum. Artık şeyden çıktık. E, kuyumcudan çıktık artık. Şimdi ne olur? Bu, bu broker gerçekte ne yapar? Mesela atıyorum Binance'da ya da CoinW'de market bu emri verdiğinizde ne olur? Şimdi bu aracı firmayı kullanan sizin gibi yüzlerce alıcı ve satıcı bulunuyor arkadaşlar. Bunların hepsi buralardalar ve bu aracı firmayı kullanıyorlar. Bazısı alıyor, bazısı satıyor, bazısı işte bilmem ne yapıyor ve bunlar belli bir emir defteri oluşturuyor. İşte, işte alacakları fiyat, satacakları fiyat, böyle böyle emir defterleri oluyor. Bu broker'ın görevine dijitalde burada alıcı ile satan adamı birleştiriyor. Bazen hiç kendi likiditesini kullanmıyor. Bu ikisini birleştiriyor. Bu ikisi arasındaki ürün transferini dijitalde yapıyor ve kendisine komisyon ve spreadini alıyor. Eğer ortalıkta bir şey yoksa, e, likidite yoksa bazen kendi likidite sağlayıcısına gidiyor ve kendi likidite sağlayıcısından alıyor ve direkt olarak komisyonunu alıp size iletiyor. Bu adam bildiğiniz gerçekten aracı arkadaşlar. Yani bu aşağıdaki firmalar sizin yaptığınız işlemlerin komisyonundan para kazanıyorlar. Şimdi şöyle, bir likidite sağlayıcıları olmayabilir. Bunların kendilerinin de likiditesi olabilir. Yani atıyorum CoinW'nun kendi Bitcoin stoğu var. Kendi Bitcoin stoğundan size al sat yaparak aradaki komisyon ve spread'den kazanıyor. Aşağıdakiler için de aynısı geçerli. Bunların kullandıkları platformlar da var. Bunlar farklı platformlar ama hepsinin amacı aynı şey hizmet eder. Bir tanesinin ismi MetaTrader, bir tanesinin işte Binance, bir tanesininki CoinW, hep bazılarının kendi programları, MatchTrader, D X Trader, işte TradeLocker, farklı ekranlar, farklı buy sat işte ekranları vesaire olabilir. Günün sonunda hepsi tek bir şeye hizmet eder. Sizin bilgisayardan verdiğiniz emri buradaki emir defterine iletip alıcı ve satıcıyla buluşturmaya yarar. Başka bir şey değil. Günün sonunda olan şey budur. Brokerların da verdiği hizmet budur. Bugün sizlere elimden geldiğince brokerlar ve market tiplerini anlatmaya çalıştım. Piyasaya girmeden önce genel böyle bir ufak dümenden e, bilgilendirme olsun istedim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bizi Telegram'dan, işte sosyal medyadan takip etmeyi unutmayın. Bağlantılar linkte. Görüşmek üzere.